Kocaman markasının karışık balık ürünlerini deniyoruz. İçinde sübye, somon, midye ve aterina varmış. Bunları kızartıyoruz. Görüntüleri bu şekilde. Hadi bakalım.
O midye.
Midye mi?
Ye ye ye.
Ye ye.
Neyse gene de yiyeyim hadi.
<laughs>
<laughs>
Keşke söylemeseydim, ben de mallık ya.
Evet.
Ne bileyim.
Midyeyi yemedi annem.
Vallahi gayet güzel bu arada. Gayet başarılı yani. Sanki taze gibi. O somon.
Hmm, güzelmiş.
Somonu zaten yüksek ihtimal beğeniriz. Çok lezzetli. Baya güzel.
Aslında limon da güzel gider de neyse. Balık limonsuz yenmez ki.
Bu aterina tipi hamsiye benziyor.
Hamsi diye baktım ama balık işte ya. Hepsinin tadı birbirine <laughs> benziyor.
Tadı hamsiye benzemiyor ama. Güzel ama balık olarak yani.
Bir de sübye var. Lastik gibi.
Lastik gibi bu be. Pişmemiş şey gibi. Çiğ balık yiyormuşsun gibi. Hmm, bunu beğenmedim.
Bu sübye kalamar vari bir şey. Ben de çok sevmiyorum kalamarı.
Hı hı.
Kalamar seven sever ama ben de çok tercih etmem yani bunu.
En güzel somon bence içinde yani.
Evet. Zaten en pahalısı da somon.
En pahalısı o, ben diyecektim.
<laughs>